Merhaba arkadaşlar, Saadetin El Emekleri örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, güzel bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım size inşallah. Ee, bunun için ben üç numara şiş kullanacağım ve Himalaya'nın orta kalınlıkta bir bebe yününü kullanacağım. Ee, öncesinde eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum, memnun olurum. Ee, sizler de eğer hazırsanız benimle birlikte örmek istiyorsanız buyurun hep birlikte başlayalım inşallah. Şimdi e, modelimiz arkadaşlar sekiz ilmek ve katları artı altı ilmekten oluşuyor. Ben şişime e, iki, dört, altı, sekiz, iki, dört, altı, sekiz ve iki, dört, altı ilmek, yani toplamda yirmi iki ilmek attım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki ilmek attım. Hazırladım. Bu benim için ufak bir parça anlatacağım için yeterli bir sayı. Ee, şimdi bir sıra modelin arka yüzünden bir sıra ters öreceğim arkadaşlar. Ön yüzde kurulumu yapmak için bir sıra ters öreceğim bütün ilmeklerimi. Ön yüzde modeli kuracağım. Şimdi ben bu sırayı örüp bütün ilmekleri ters örüp geliyorum. Şimdi ön yüzdeyim arkadaşlar. İlk sıradayım. Modelimi kuruyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. Kenar ilmeğimden sonra dört tane düz. İpimi öne aldım. Bir tane ters ördüm. Şimdi buradaki iki ilmeklerin yerini değiştireceğiz. Şu ikinci ilmeği, şu ikinci ilmeği arkadaşlar öne alacağım. Yerlerini değiştiriyorum. Şimdi bir, iki. Yerlerini değiştirdiğim iki ilmeği düz ördüm. Yanındaki ilmeği ters ördüm. dört tane düzüm var. bir, iki, üç, dört. Bir tane ters örüyorum. Yine ikinci ilmekle birinci ilmeğin yerlerini değiştirerek iki düz örüyorum. bir, iki. Bir tane ters örüyorum. dört tane düz öreceğim. bir, iki, üç, dört ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin ilk sırasını ve ön yüzünü tamamlamış olduk. Şimdi arka sıradayız. Şimdi ikinci sıradayız. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki, üç, dört tane tersimi ördüm kenar ilmeğinden sonra. Şimdi bir tane düz. Tekrar ipi öne alıyorum. Burada ilmeklerin yönünü değiştirerek ördüğümüz iki ilmek var. Burada yine yönlerini değiştiriyoruz. İkinci ilmekle birinci ilmeğin yerini değiştiriyorum. Öne alıyorum ikinci ilmeği, birinci ilmeği ikinci tarafa alıyorum. Bir tane düzümü ördüm. bir, iki, üç, dört. Tersimi ördüm. Bir tane düzümü ördüm. Yine o ilmeklerin yönünü değiştirdiğim ilmeklerdeyim. İkinci ilmeği ön tarafa alalım. Bunu şöyle de örebilirsiniz. Hani kafanız karışmasın diye. Önce bunu örelim. Sonra ilk ilmeği örelim ve şişten çıkaralım ikisini birden. Düzümü ördüm bir tane. Ters. Dört tane. iki, üç, dört ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin ikinci sırasını ve arka yüzünü tamamlamış olduk. Şimdi üçüncü sıradayız arkadaşlar ve ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi aldım örmeden. bir, iki, üç, dört tane düzümü ördüm. Bir tane tersimi örüyorum. Burada yine ilmeklerin yönünü değiştiriyoruz. İkinci ilmeği öne, ilk ilmeği arkaya doğru alıyorum ve düz örüyorum ikisini de. Bir ilmek tersimi ördüm. bir, iki, üç, dört tane düzümü ördüm. Bir tane tersimi ördüm. Yine yön değiştiriyoruz. İkinci ilmeği sağ şişime öne aldım. İlk ilmeği bir arkasına alıyorum ve ikisini de düz örüyorum. Tersimi ördüm. dört tane düzüm var. iki, üç, dört ve kenar ilmeğimi ördüm. Böylece modelimizin üçüncü sırasını ve ön yüzünü tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi arka sıradayım ve dördüncü sıradayım. Modelimizin dördüncü sırası. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. dört tane tersimi örüyorum. iki, üç ve dört tane tersimi ördüm. Bir tane düz. Şimdi bu yönünü değiştirdiğim ilmeklerde ikinci ilmeği önce örüyorum. Sonra ilk ilmeği örüyorum. Şişten çıkarıyorum. Bir tane düzüm var. dört tane ters. bir, iki, üç, dört.
Bir tane düzümü ördüm. Yine yönünü değiştirdiğim ilmeklere geldim. İkinci ilmeği önce örüyorum. Sonra birinci ilmeği örüyorum. Şişten çıkarıyorum. Bir tane düz ve dört tane tersim var. bir, iki, üç, dört ve kenar ilmeğimi de örüp modelin arka tarafını ve dördüncü sırasını tamamlamış oluyorum. Şimdi beşinci sıradayız arkadaşlar. Ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi aldım örmeden. bir, iki, üç, dört tane düzümü ördüm. Bir tane tersimi ördüm. Yine ilmeklerin yönünü değiştireceğim. İkinci ilmeği öne sağ şişime aldım. İlk ilmeği hemen arkasına ve düz örüyorum ikisini de. Bir tane tersimi ördüm. İpimi arkaya attım. Dört tane düzümü örüyorum. iki, üç, dört. İpimi öne aldım. Ters ördüm bir tane. İlmeklerin yönünü değiştiriyorum. İkinci ilmeği sağ şişime aldım. İlk ilmeği hemen arkasına aldım. Düz örüyorum ikisini de. İpi öne aldım. Tersimi ördüm. Dört tane düz. bir, iki, üç, dört ve kenar ilmeğimi örüp beşinci sırayı da ve örgümüzün ön yüzünü de tamamlamış oluyoruz. Şimdi arka sıradayız ve modelin altıncı son sırasındayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıp dört tane tersimi örüyorum. iki, üç, dört. Bir tane düz örüyorum. İpimi öne aldım. Bu yerlerini değiştirdiğim ilmeklerin yine ikinci ilmeğini önce örüyorum. Sonra ilk ilmeğini örüyorum. Bir tane düzümü ördüm. Dört tane ters. bir, iki, üç, dört tane ters. İpimi arkaya attım. Düzü ördüm. İpi öne alıyorum. Yine yönlerini değiştirdiğim ilmeklere geldim. İkinci ilmeği önce örüyorum. Sonra ilk ilmeği örüyorum. İpi arkaya attım. Bir tane düz. İpi öne aldım. Dört tane tersim var. iki, üç, dört ve kenar ilmeğimi yaparak modelimizin arka yüzünü ve altıncı sırayı tamamlamış olduk. Şimdi yerlerini değiştireceğiz arkadaşlar. Kaydırmaca yaparak bir model daha kuracağız beraber. Şimdi arkadaşlar modeli tekrar kuruyoruz beraber. Kenar ilmeği örmeden aldım. İpi öne alıyorum. Bir tane ters örüyorum. Böylelikle modeli kaydırmış oluyoruz. Şimdi bu ikinci ilmeği bunun önüne alacağım. İkinci ilmeği sağ şişime alıp ilk ilmeği hemen arkasına alıyorum ve ikisini birlikte düz ördüm.
Bir tane ters ördüm. Dört tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar bir tane ters ördüm. İkinci ilmeği sağ şişime alıp ilk ilmeği hemen arkasına alıp kaydırma yapıyorum ve ikisini birlikte düz örüyorum. İkisini de düz örüyorum daha doğrusu. Bir tane ters ördüm. Dört tane, bir, iki, üç, dört tane düz ördüm. Tekrar bir tane ters örüyorum. İpi arkaya atıyorum. İp, ilmeklerin yönünü değiştiriyorum. İlk ilmeğimi sağ şişime aldım. İkinci ilmeğimi pardon. İlk ilmeğimi sağ, hemen arkasına aldım. İkisini de düz örüyorum. İlmeğim, ipimi öne aldım ve ters bir tane ters örüp ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Modelin ikinci modelin ilk sırasını kurmuş olduk ve modeli aralara kaydırmış olduk. Şimdi arka sıradayım. İkinci sıradayım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum. Az önceki ilmek kaydırdığım ilmeklerdeyim şimdi. İkinci ilmeği önce örüyorum. Ters olarak ilk ilmeği de örüyorum. Ve ipimi arkaya atıp bir tane düz örüyorum. Dört tane tersim var. Bir, iki, üç ve dört. İpimi arkaya atıp bir tane düz örüyorum. İpimi öne alıyorum. Yönünü değiştirdiğim ilmeklere geldim. İkinci ilmeği önce örüyorum. Sonra ilk ilmeği örüyorum. İpimi arkaya atıp bir tane düz örüyorum. Dört tane ters öreceğim. Bir, iki, üç ve dört. İpimi arkaya atıyorum. Bir tane düzü ördüm. İlmeklerin yönünü değiştirdiğim yerdeyim. İkinci ilmeği örüyorum. İlk ilmeği de ters örüyorum. İpimi arkaya atıp bir düz örüyorum ve kenar ilmeğimi ters örüyorum. Modelin arka yüzünü ikinci sırasını böylece tamamlamış olduk. Şimdi üçüncü sıradayız ve ön yüzdeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane tersimi ördüm. İlmeklerin yönünü değiştiriyorum. İlk, ikinci ilmeği alıyorum sağ şişime. İlk ilmeği de hemen arkasına alıp ikisini de düz örüyorum. Bir, iki. İpimi öne aldım. Bir tane tersimi ördüm. İpi arkaya atıyorum. Dört tane düzümü örüyorum. Bir, iki, üç, dört. İpimi öne aldım. Bir tane tersimi ördüm. İpimi arkaya atıp ilmeklerin yönünü değiştiriyorum.
İkisini de düz örüyorum. İpimi öne aldım, tersimi ördüm. İpimi arkaya atıp dört tane düzümü örüyorum. dört tane düzümü ördüm. İpi öne aldım. Tersimi ördüm. İlmeklerin yönünü değiştiriyorum. İkinci ilmeği aldım. İlk ilmeği de hemen arkasına taktım ve ikisini de düz ördüm. Tersimi ördüm ve kenar ilmeğimi düz örüp üçüncü sıramı da arkadaşlar tamamlamış oldum. Bakın model yavaş yavaş kendini belli ediyor. Şimdi dördüncü sıradayız ve arka taraftayız. Tersimi örmeden kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düzümü ördüm. İpimi öne aldım. İlmek kaydırdığım yerdeyim. Önce ikinci ilmeği ters örüyorum. Sonra ilk ilmeği ters örüyorum. İpimi arkaya attım. Bir tane düzümü ördüm. İpimi öne aldım. Dört tane tersimi örüyorum. iki, üç, dört tane tersimi ördüm. İpi arkaya attım. Bir tane düzümü ördüm. İpi öne aldım. İlmek yönlerini değiştirdiğim yerdeyim. İkinci ilmeği önce ters örüyorum. Sonra ilk ilmeği örüyorum. İpimi arkaya atıp düzümü ördüm. Dört tane tersim var. bir, iki, üç, dört tane tersim var. Düzümü ördüm bir tane. İpimi aldım öne. İlmek değiştirdim, yönleri değiştirdiğim yerdeyim. Tersimi ördüm. İkinci ilmeği önce ördüm. Sonra ilk ilmeği ördüm. Bir düz ve kenar ilmeğimi ördüm. Arka sırayı tamamladım. Böylece dördüncü sırayı da tamamlamış olduk. Model yavaş yavaş belli oluyor arkadaşlar. Beşinci sıradayız arkadaşlar. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane tersimi ördüm. İlmeklerin yine yönünü değiştiriyorum. İkinci ilmeği sağ şişime alıp ilk ilmeği de hemen arkasına alıp ikisini de düz örüyorum. Bir, iki düzümü ördüm. İpi öne aldım. Tersimi ördüm bir tane. Şimdi dört tane düzümü örüyorum. Bir, iki, üç, dört tane düzümü ördüm. İpi öne aldım. Bir tane tersimi ördüm. İpi arkaya attım. İlmeklerin yönünü değiştiriyorum. Ve ikisini de düz öreceğim. İpi öne aldım. Ters ördüm bir tane. Dört tane düz örüyorum. Bir, iki, üç ve dört. İpi öne aldım. Ters örüyorum bir tane. İpi arkaya attım. İlmeklerin yönünü değiştiriyorum. İlk, ikinci ilmeği aldım. İlk ilmeği hemen arkasına taktım. İkisini de düz ördüm. Bir tane tersimi ördüm ve kenar ilmeğimi de düz ördüm. Modelin beşinci sırasını ve ön yüzünü tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi arka sıradayım. Modelin altıncı sırasındayım. Örgümüzün de arka tarafındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düzümü ördüm. İlmek kaydırdığım yerdeyim. Önce ikinci ilmeği ördüm. Sonra ilk ilmeği örüp ikisini de şişten çıkardım. Düz ilmeğimi ördüm. dört tane tersim var. bir, iki, üç, dört. İpimi öne attım. Bir tane düzümü ördüm. Bakın ilmek değiştirdiğim yönleri yer, yönleri değiştirdiğim yerdeyim. Önce ikinci ilmeği örüyorum. Sonra ilk ilmeği örüyorum. İpimi öne atıp düzümü ördüm. Bir tane düz. dört tane ters. bir, iki, üç, dört. İpimi öne attım. Bir tane düzümü örüyorum. İpimi aldım. Yine ilmeklerin yönünü değiştirdiğim yerdeyim. İki ilmeğimi ikinciyi önce örüyorum. Ters olarak. Sonra ilkini örüyorum. İkisini de çıkarıyorum şişten. Bir tane düzüm var. Bir tane de tersim var. Bakın arkadaşlar, modeli böylelikle iki kere kurmuş olduk. Bakın kaydırmış olduk. Önce buralara, sonra bunları buralara, aralara getirmiş olduk. Böylece modeli hem kaydırmış olduk hem de iki kere kurmuş olduk. Çok güzel oldu. Ben hatta büyük bir parça örmüştüm daha öncesinde, sizler için hazırlamıştım. Onu da göstereyim size, bakın bu şekilde. Böyle pembeyle ördüm. Bunda da çok güzel oldu. Çok güzel bir model. Yapımı da çok kolay arkadaşlar. Böyle yakından da göstereyim. Yapımı da çok kolay. Çok kullanışlı. Birçok yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Bu da ördüğüm küçük parça. E, videomu izlediyseniz umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur sizler için. E, birçok yerde bebek örgülerinde, yetişkin örgülerde, battaniyelerde, e, birçok yerde kullanabileceğiniz artık e, tamamen sizin arzunuza kalmış bir model. E, umarım beğenmişsinizdir. Eğer videomu izlediyseniz e, beğeni tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın inşallah. E, kanalıma abone değilseniz e, abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Umarım faydalı olmuştur çektiğim video. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.